Lan bu beni taşır herhalde.
Evet arkadaşlar, işten geldik şimdi. Dut ağacı var bahçemizde.
Zirveye ulaştım.
Şimdi dut yiyoruz. Hüma çok lezzetli.
Baba iyi iş becerdi. Baba in aşağı.
Oo, abim tepeye çıkmış.
Evet.
Aa, görüyorum seni.
En zirveye kadar çıktım.
<laughs>
Tadını anlatamam size. En olmuşlara ulaşabildim.
Ay. Oralar iri mi?
Evet. Kocaman.
Çarşaf getireyim mi? Çırpalım mı?
Ben sana diyorum bir tane çarşaf açın aşağıya. Şu dalları ben çarşafı gerdiğin yerlere sallayıp dökülsün, daha güzel olur. Çünkü uçlardakilere ulaşamıyoruz.
Ah.
Asıl olmuşlar da uçlarda.
Ay.
Zeynep!
Ben yiyorum ama herkes sebeplensin sitemizde.
Ya ben yiyemedim daha, ben çok azıcık
Zeynep!
Oraları yemişler be kızım.
yedim.
Sen basit yere çıkmışsın, orayı yemişler.
Ama ay halacığım sağ ol, ah kuzum.
Ben toplayayım.
Görüyor musunuz? Çırağım beni dut ağacında bile besliyor ya. Çırak dediğim böyle olur.
Bak ben sana diyorum.
Dur.
Alın. En olmuşlarını verdim.
Ye halacığım ye, şaka yapıyorum. Kuzum ye sen.
Bir ver. Al al hala.
Kızım. Git vallahi çarşaf getir bir tane.
Hüma ye onu sen, göreyim bakayım.
Anlatamam şuralardakileri.
<laughs>
Bak bak.
Ay.
Sanki içimiz gücümüz yokmuş gibi arkadaşlar çıkıyor galiba.
Ya var ya biz de deliyiz. Ama dur birazcık yiyeyim de getireyim çarşaf.
Kızım oradakiler gök. Bak buradaki en tepedeki milletin ulaşamadıkları fena.
Dur.
Zeynep!
Hüma.
Bağırma Hüma, sitedeyiz, gözünü seveyim kuzum.
Bağırma kızım. Ya sen Elif'ten iste. Oo.
Köy hayatı özleyenler. Aa, köyüm köyüm. Allah'ım. Dutlara bak.
Hala ya.
Ben gideyim çarşaf getireyim geleyim. Tamam mı? Ben gidiyorum çarşaf getirmeye.
Hemen git gel.
Tamam.
Ben de aşağı iniyorum.
Dur düşme. Dur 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 Hüma.
Ben iniyorum.
İnebilir misin?
Evet.
Bak.
Hüma çok yüksek ama.
Şu arabanın olduğu yeri gersem var ya, burada fena var.
Şakası yapacaklar.
Hüma.
Ünzile.
Zeynep.
Efendim abi.
Bak bak. Bak.
Göremiyorum seni. Ha gördüm.
Dut böyle yenir.
Hala ay babaya.
Bak ne güzel.
Ya ama o dalları orası çok körpeymiş ya. O yüzden bence iri orası.
Buraya kadar herhalde çıkmışlar, uzanamamışlar bunlara.
Aa, olabilir, senin boyun uzun ya.
Zeynep.
Dur şimdi ben gidiyorum.
Sen git bence.
Geleceğim. Ben gideyim. Tamam bir çarşaf alıp geleyim.
Çarşaf olursa daha büyük, daha iyi olur.
Ayşe.
Dur bir bakayım. Tarhana çarşafım varsa onu getireyim.
Var da al da gel.
Ağaca bak, dut ağacına bak.
Tamam gidiyorum.
Yerleri de var.
Var var. Bak.
Aha.
Evet bakın.
Çantamı alır mısınız?
Hüma çantayı alır mısın babanın halacığım?
Çanta olmasa sallayamıyorum da. İtfaiyeyi çağır şimdi. Ben nasıl ineceğim buradan?
Ha, İstanbul'da inemiyoruz değil mi? <laughs> Köyde olsa.
Ay ay. Ay ay. Ah, tamam
Hoppa. Ama bak gene 2 kilo var mıdır burası?
Yeter ya. Hepsini sallamıyoruz. Çünkü yiyeceğimiz kadar alalım.
<gasps>
Evet. Dostları çağırın.
Ay çok güzel. Yavuz'la Selim, Elif onlar da var. Çok güzel. Bu niye kara dut değil bu ama niye rengi böyle?
Bilemem.
Hani beyaz dut ya.
Hadi toplayın.
Hı, ibiklerinden.
Yavaş.
Hadi.
Kenarlardakileri alacak mısınız?
Biz ama gördüklerimizi aldık taze düştüklerini. Hüma ibiklerini tut. Arkadaşlar şuna ibik diyoruz da normalde köşe de işte.
İbiklerini. Köşelerden tutuyorsun.
Halacığım köşe. Öbür köşe.
Tutsana Hüma. Tamam.
Hı, hadi böyle eve.
En uzun.
Eve gidiyoruz.
Evet.
Böyle.
Hı.
Boşuna uğraşmayın, verin bana.
Evet, yoksa Hüma ile biz...
Sonuçta ben salkaladım.
<gasps> Bak bak hemen eziliyor.
Çal. Ağacı ben salladım. Kusura bakmayın. Siz sadece çarşafın ucundan tuttunuz. Aldım gidiyorum.
Ama biz de döndük. Ben eve gittim.
Ama çok dökülmüş be.
Çarşafı getirdim.
Çok varmış yerlerde ama neyse.
O yüzden işte boş ver, bir daha sallamayız.
Yeter.
Çıkarız yeriz ağacına.
Neyse ilk dudumuzu yedik.
Evet, hiç yememiştik. <gasps>
Lan iş yerinin oradakini de bari sallayalım da. O da boşa ziyan olmasın.
Arkadaşlar herkese hayırlı akşamlar. Bizden bu kadar.
Hayırlı akşamlar. Geldik.